بداند اگر روزی بخواهد جلو نفت ایران را بگیرد، نفتی از خلیج فارس صادر نخواهد شد.
U S Armed Forces are stronger than ever before. Our missiles are big, powerful, accurate, lethal, and fast. Under construction are many hypersonic missiles. The fact that we have this great military and equipment, however, does not mean we have to use it. We do not want to use it.
Amerika, İran'ı tahrik etmeyi bırakmıyor. Bu sefer B elli iki H nükleer destekli bombardıman uçağını İran'a göndererek Kasım Süleymani'nin ölüm yıl dönümünde İran'a gövde gösterisi yaptı. Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı, CENTCOM tarafından yapılan açıklamada beşinci Bombardıman Filosu'nun ana üssü Minor Hava Üssü'nden B elli iki H mürettebatı, Amerika'nın bölge güvenliğine olan bağlılığını ortaya koymak ve kısa sürede devasa bir savaş gücünü hızlıca konuşlandırma kabiliyetini göstermek üzere bugün Orta Doğu'da bulundu ifadesi kullanıldı. A B D'nin bölge güvenliğini yakından izlemeye devam ettiğine işaret edilen açıklamada, iki uçaklı konuşlandırma aynı zamanda Amerikalılara ve Amerikan menfaatlerine zarar verme niyetinde olan herkese açık bir caydırma mesajı göndermektedir diyerek İran'a mesaj gönderildi.
Tahran yönetiminin yanıtı sert oldu. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Amerika Birleşik Devletleri zorbalıkla muamele ederse bizden kesin bir yanıt alır, dedi.
زمینه این.
Ruhani, Washington yönetiminin Birleşmiş Milletler'de son bir ayda İran'a karşı üç defa başarısızlığa uğradığına da dikkat çekti. Tahran, A B D zorbalığına karşı birleşme çağrısı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Birleşmiş Milletler kararlarını dinlemedi. İran'la yapılan nükleer anlaşma kapsamında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nce kaldırılan yaptırımları yeniden yürürlüğe soktu.
Not seek conflict with
Açıklama A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'dan geldi. Pompeo, İran'ın nükleer anlaşma olarak bilinen ortak kapsamlı eylem planındaki yükümlülüklerine uymadığını ileri sürdü. Güvenlik Konseyi'nin eylemsizliği, İran'ın on sekiz Ekim'de konvansiyonel silahlar satın almasının önünü açacaktı. Neyse ki bunu engellemek için gerekli önlemleri aldık, dedi.
A B D'nin bu konuşlandırmayı Amerikan kuvvetlerinin İran Devrim Muhafızları Kudüs Kuvvetleri Komutanı General Kasım Süleymani'yi öldürmesinin birinci yılına beş gün kala yapmış olması dikkat çekici bulundu.
Açıklamada görüşlerine yer verilen CENTCOM komutanı Orgeneral Kennedy McKenzie de üstü kapalı İran'ı işaret ederek şunları kaydetti. A B D herhangi bir muhtemel düşmanı caydırmak, Amerikalılara ve menfaatlerimize yönelik olabilecek herhangi bir saldırıya yanıt vermeye hazır olduğumuzu açıkça ortaya koymak için CENTCOM'un sorumluluk bölgesine harbe hazır kuvvetleri bölgeye sevk etmeye devam ediyor. Savaş peşinde değiliz. Ancak hiç kimse bizim kuvvetlerimizi korumak ve herhangi bir saldırıya güçlü bir yanıt vermek konusundaki kabiliyetimizi azımsamasın.
İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif de A B D'nin uluslararası kamuoyunda İran aleyhinde bir birlik sağlayamadığı için yaptırım tehdidiyle baskı yapmaya çalıştığını belirtti. Uluslararası camia bu zorbalığa karşı nasıl bir tepki göstereceğine karar vermelidir, dedi. Avrupa Birliği'nden de Tahran yönetimini destekleyen açıklamalar geldi. Birliğin Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Washington yönetiminin nükleer anlaşmadan çekildiğini anımsattı. Bu nedenle A B D anlaşmada taraf ülke sayılamaz ve yaptırım sürecini başlatamaz, dedi.
Amerika üç Ocak iki bin on dokuzda İranlı General Kasım Süleymani'yi Bağdat Havalimanı'na indikten sonra hava saldırısıyla öldürmüştü. Buna karşılık İran'sa A B D askerlerinin konuşlu olduğu Irak'taki üslere füze saldırısı düzenlemişti. Ancak ölen herhangi bir A B D askeri olmamıştı. İran'ın Süleymani'nin öldürülmesinin birinci yılında A B D kuvvetlerine karşı bir saldırı düzenleme ihtimaline karşı CENTCOM bir süredir bölgede deniz ve havada tedbirler alıyor. İran yönetiminin Tahran Anlaşması olarak da bilinen nükleer anlaşmayı askıya aldığını ve uranyum zenginleştirme faaliyetlerine hız vereceğini resmen ilan etmesi, uzun vadede daha geniş kapsamlı stratejik gerginliklerin yaşanabileceğine dair önemli bir işaret. Ancak hem Tahran hem de Washington yönetiminin bu süreçte nasıl ilerleyeceklerine dair bir yol haritası oluşturduktan ve o yol haritası etrafında iç konsolidasyonu sağladıktan sonra adım atmaları daha muhtemel.
Never, ever, ever in my life have I seen any transaction so incompetently negotiated as our deal with Iran. And I mean never.
Elinde İran'a ait olduğunu iddia ettiği bir insansız hava aracı parçasıyla İsrail'in kararlılığını test etmeyin dedi. Tahran yönetiminin kendilerini yok etmeyi hedeflediğini ve terörizme destek vererek hakimiyetini artırmak istediğini savundu. Bugün dünya için en büyük tehdit İran ifadesini kullandı.
What do you call a regime?
İran rejiminin İsrail'e zarar vermesine izin vermeyeceğiz. Gerekirse harekete geçeceğiz. Sadece İran'ın bize saldıran maşalarına karşı değil, kendisine karşı da.
Trump'ın düşüncesi şu: İran öyle bir hale gelsin ki Biden döneminde bir nükleer müzakere yapılamasın. Bu nedenle İran'ın ağır darbe alması şart.
Trump bu anlamda mümkün olduğunca hazırlığını yaptı. Pentagon'u baştan aşağıya kendi adamlarıyla doldurdu. Denizaltılar bu nedenle ikinci bir dalga olarak Basra Körfezi'ne gönderildi. Başka bir ihtimal yok. İran kıyılarına göz diken A B D ve İsrail denizaltılarının bir diğer amacı ise provokasyonla İran'ı hataya zorlamak, İran'ın bir hamle yapmasını bekleyip sonrasında harekete geçmek. İran karşıtı cephede A B D, İngiltere, Fransa ve İsrail'in yanında Suudi Arabistan da var. Basra Körfezi'ne kıyıdaş altı ülkenin Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Katar, Bahreyn, Umman oluşturduğu Körfez İşbirliği Konseyi'nin lideri Suudi Arabistan'la İran arasındaki rekabet Suriye'de, Yemen'de, Bahreyn'de, Lübnan'da sürüyor. Rekabetin ekonomik, ideolojik, stratejik, jeopolitik yönleri yanında Sünni-Şii olarak mezhepsel, Arap-Fars olarak etnik boyutları da var. İran çok yalnız kalmış durumda. İsrail-Amerika ortak aklı İran'ı parçaladıktan sonra tek hedef olarak gözlerini Türkiye'ye dikeceklerinden ve bütün enerjilerini Türkiye'yi parçalamak üzere vereceklerinden de şüpheniz olmasın. Bu süreçte bizim savunma sanayimizde daha büyük atılımlar yapmamız şart. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.